Asırlar boyunca ilme verdiği kıymetle meşhur olan Hacegan yolu, İslam dünyasının büyük bir izmihlale, inkıraza uğradığı yirminci yüzyılda da ilim halkaları kurma gayretini sürdürdü. İlmin bin dört yüz yıllık serencamı, geçen yüzyılın ortalarında Bitlis'in Kasrik köyünde salih bir niyetin vesilesiyle yeniden yeşermeye, meyve vermeye başladı. Nakşibendiye'nin büyüklerinden Seyyid Abdülhakim el-Hüseyni Kuddise Sırruhu, bu mütevazı evi uzun yıllar müritleri ve talebeleri için ilim bahçesinin necip bir gölgeliği haline getirdiler. bin dokuz yüz yetmiş yılına gelindiğinde aileleriyle beraber Adıyaman'ın Menzil köyüne hicret eden Seyyid Abdülhakim Hazretlerinin burada inşa ettikleri ilk yapılardan biri de Medrese-i Şerif oldu. üç, beş, on derken talebelerin sayısı arttı ve Menzil köyü çok geçmeden Anadolu için ilmin ve irşadın merkezlerinden biri olan kutlu bir beldeye dönüştü. Bugün Menzil'de Seyyid Abdülhakim el-Hüseyni Külliyesi, ilmin muhkem bir kubbesi olarak yüzlerce talebe yetiştiriyor. Halidi Maarif Kurumları, Kasrik köyünde toprağa atılan işte o salih tohumun meyvesidir. Kendisini bu niyetle tanımlar, mümeyyiz kimliğini bu sorumluluk üzerine bina eder. Rıza mülkünün sahibi Allahu Zülcelal Hazretlerinin kalplerimizi ilmin izzet ve bereketiyle doldurup ihya etmesi, dünya hayatımızı ilimle mamur kılması niyazıyla. Halidi Maarif Kurumları, ilmin ihyası, geleceğin inşası.